Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yaz saati uygulamasının yarattığı sorunların araştırılması için verilen önerge üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sizlere şu fotoğrafı göstererek konuşmama başlamak istiyorum. Bakın bu fotoğraf iki bin on dokuz yılında Muğla seçim bölgem Muğla Yatağan arasında Bayır Mahallesi'nde karayolu kenarında çekilen bir fotoğraf. Bir araç kamerasından çekildi. Video görüntüsünü aldık. Ocak ayında çekilmiş ve saat sabahın yedi kırk beşi. yedi kırk beşte bir kardeşimiz Şeymanur Gölge yolun karşısından geçerek Muğla merkezde bulunan Fen Lisesi'ne gitmek istiyor. on yedi yaşında bir kardeşimiz ve maalesef bu karanlıkta bu halde okula gitmeye çalışan, belki uyku sersemi olduğundan arabanın altında kalarak vefat ediyor. Bakın saat yedi kırk beşte havanın durumu bu. Sayın Müdürüm de bilir Bayır'ı, Muğla'yı iyi bilir. Bakın yapılan bu düzenlemenin sonucunda öğrenciler, ilkokula giden çocuklar, ortaokula giden çocuklar, çalışmaya giden kadınlar bu karanlıkta iş yerlerine, okullarına gitmek zorunda kalıyorlar. Yapılan, konuştuğumuz bu düzenlemeden dolayı. Şimdi bu düzenleme ilk başta bir yasayla, bin dokuz yüz yirmi beş yılında yapılan yasayla düzenlenmiş. Daha sonra iki bin on altı yılında Bakanlar Kurulu kararnamesiyle, iki bin on yedide gene Bakanlar Kurulu kararı ile uzatılmış. En sonunda da iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanı kararı ile bütün yurtta uygulanan ileri saat uygulamasının her yıl ve tüm yıl sürmesi kararlaştırılmış. Şimdi daha önceki kararlara baktığımızda Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı kararıyla yapılan düzenlemeler var. Şimdi diyoruz ki gelin o bürokratların yaptığı düzenlemeler, Bakanlar Kurulu'ndan geçen kararları bir kenara bırakalım. Milletvekilleri olarak bir araştırma komisyonu kuralım ve gidelim uzmanlardan görüş alalım. Eğitimcilerden görüş alalım, psikologlardan görüş alalım, sağlıkçılardan görüş alalım. Çünkü bu şekilde düzenleme devam ettiği sürece çocuklar karanlıkta okula gitmeye devam edecekler ve gerçekten bedensel olarak çok olumsuz etkilendiklerini net bir şekilde görüyoruz. Bunun araştırılması gerekiyor. Yapılan düzenlemelerin etkileri ortaya çıkmış. Daha sonraki süreçlerde de ilgili odalar araştırma yapmışlar. Elektrik Mühendisleri Odası araştırma yapmış. İlk bu düzenleme yapıldığında tasarruf yapılacağı söylenmiş. Ancak Elektrik Mühendisleri Odası'nın yaptığı raporda, ortaya koyduğu raporda hiçbir şekilde bu konuda tasarruf elde edilmediği, yani ülkeye bir ekonomik menfaat getirmediği net bir şekilde ortaya konmuş. E, milletin temsilcisi olarak bize düşen görev nedir? Net bir şekilde söylüyoruz. Rakamlar ortada. İşte yapılan düzenlemeden dolayı ölen çocuklar ortadayken sizler de seçilmiş milletvekilisiniz. Gelin bu yanlışı düzeltelim.
Hiçbirimiz konunun uzmanı olmayabiliriz ama siyasi irademiz var. Bu iradeyle araştırma komisyonu kuralım ve gidelim bunun doğru bir düzenleme olup olmadığına bakalım. Ama siz bunu yapmadığınız sürece akla gelen şudur: o elektrik şirketlerine menfaat sağladığınız net bir şekilde gözüküyor. Eğer bu, bu düzenleme bu şekilde devam eder ise bundan sonra bu düzenlemeden dolayı herhangi bir çocuğumuz ölürse, kadın arkadaşımız ölürse, vefat ederse bu, bu öneriye red verenlerin sorumluluğu olacaktır. Hepinizin vebali olacaktır diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.